Elma. Merhaba, benim adım Elma. Bir zamanlar ormanda yaşardım. Daha sonra yere düştü ve kanadım yaralandı. Sonra güzel bir kız geldi. Beni kucakladı ve evine götürdü beni. Beni iyileştirdi. Artık sıcak bir yuvam var benim. Onun sayesinde. Elma.
Pamuk, benim adım Pamuk. Ben bir sokakta yaşıyordum. İki kız beni çok sevmişlerdi. Beni bir gün bir eve götürmüştü. Orası da beni seven kızların eviydi. Artık sıcak bir yuvam olmuştu. Ava ve Mia ile oynamak çok güzeldi. Dört hayvanları koruma günü kutlu olsun.
I am Fadime Merhaba. Happy World Animal Day.
Yaklaşık Linda, yaklaşık bir ay önce yeni bir daireye taşınmıştım ve bir köpeğim vardı. Ona eski evde bakıyorduk. Onun adı Linda'ydı. Çok tatlıydı. Cinsi av köpeğiydi. Yaklaşık otuz kilo ve altı yaşındadır. Bence o beni seviyor. Ben de onu. Ailem de memnun. Biz onu çok seviyoruz.
Zaten sevimli bir sokak kedisiydi. İlk tanıştığımızda biraz ürktü ama zamanla bana alıştı. En çok benim kucağımda uyumayı seviyor. Mırıldayarak gözlerini kapatması çok huzur verici. Bazen oyun oynamak için etrafımda koşturuyor. Bazen de yanıma oturuyor. Onu çok seviyorum çünkü bana mutluluk veriyor ve yanımda kendimi güvende hissediyorum. Bugün dört Ekim Hayvanları Koruma Günü. Bu özel günde badem ve tüm hayvanları korumak, onları sevmek ve onlara iyi bakmak çok önemli.
Merhaba, ben Nurcan Azra. dört Ekim Hayvanlar Günü kutlu olsun.
Bir zamanlar sokak kedisiydim. Küçük bir kız çocuğu yağmurlu bir günde beni evine aldı, yıkadı, kuruladı, temizledi. Artık onun oyun arkadaşı olmuştu. Soğuk bir kış günü küçük kızın karnı ağrısından kıvranıyordu. Mia kızın karnına çıktı. Küçük küçük hareketlerle karnına masaj yaptı. Mucize bir şekilde ağrısı geçti. Küçük kızla Mia arasında çok güzel bir bağ kuruldu.